Merhabalar. Geçen dersimizde DC'nin birini ortamdan kaldırmıştık. DC East makinesinin. Ortamdan kaldırmamızın sebebi de işletim sisteminin 2012 R2 olmasıydı. NTDSUtil aracını kullanarak kaldırmıştık. Şimdi tekrardan ortamımıza DC'yi kuracağız. Windows Server 2019 üzerine kuracağız. Bu şekilde DC'mizde upgrade yapmış olacağız. Kuracağımız DC'nin isminin eskisiyle aynısını veriyoruz. Eskiden DC East'ti, şimdi de DC East. Windows Server 2019 işletim sistemimiz. Daha sonra IP'sini de eski ortamdan kaldırdığımız DC East makinesiyle aynı vereceğiz. Onu ortamdan kaldırmıştık artık. 20.11 IP'si bunun 192.168 20.11. Default Gateway 20.1. Diğer DC'miz de başka site'daydı. O da 10.11. O yüzden DNS server olarak 10.11'i veriyorum. Çünkü henüz daha domaini almadım. Domaini almak için diğer DC'nin IP'sini vermek zorundayız. Şimdi domaini almadan önce domainime bir ping atayım. Serhat.local'e ping atıyorum ve gidiyor. Bir de ping 192.168 zaten gittiğini gördük. Bir de bu şekilde atalım. Şimdi bu makineyi domaine alabiliriz. Ama onun öncesinde DC Ankara makinesinde site yapımızı burada kendimiz ilk başta domaine almadan önce, makineye DC rolünü vermeden önce burada belirtebiliriz. Şöyle bir subnetlere bakalım. Mesela şunu önceden kaldırmıştık. Şu subnetle işimiz yok. Bunu ortamdan silelim. Delete diyelim. 20.0 subnetimiz dursun. New site yapalım. İstanbul olsun adı. Default IP site link'te durabilir. OK diyelim. Şimdi biz DC East makinesini domain alıp DC rolünü kurduğumuz zaman otomatik olarak servers kısmına burası düşecektir. Buraya düşecek diyoruz ama ilk başta <clears throat> subnetimizi de yaptıktan sonra subnet kısmını da ayarlamamız lazım ki buraya gelsin. 20.0 subnetindeydi. O yüzden sağ tıklıyorum. Properties diyorum. Buradan İstanbul site'ına bu subneti bağla diyorum. Burada işimiz bitti. Şimdi DC East makinesine gidelim. Bu makine domain'de mi ilk başta bir ona bakalım. Makine workgroup'ta. İlk başta bir makineyi domain'e alalım. Yetkili kullanıcımızı yazalım domain'e almak için.
Domain'e alındı makine. Ve yeniden başlatmayı istiyor. Yeniden başlatalım. Burada domain'de kullanıcı açalım. Serhat yetkili kullanıcı ile oturum açalım ki DC rolünü verirken sıkıntı yaşamayalım. Makinemiz domain'e alındı. Domain'e alındıktan sonra bir firewall falan geliyorsa bir de onu da bir kapatalım. Domain'deki firewall'u da kapattık. Şimdi tekrardan bir ping atalım. Makinemize ulaşabiliyor muyuz? 10.11'e gidiyor. Tekrardan ping domainimizi atalım. Domainimizi de gidiyor. Şimdi server manager'ımızı açalım. Ve domain'e alma işini bitirdikten sonra DC rolünü kurma işine başlayalım. Add Role Features'a tıkladım. IP'nin geldiğini görmeliyiz burada. Active Directory Domain Services rolün adı ve install deyip kurulumumuza başlıyoruz. Rol kuruldu. Yalnız configure etmek gerekiyor diyor. Close diyelim. Şuradaki ünlem işaretine basıp Promote kısmına tıklayalım. Şimdi buradaki seçeneklerden hangisini seçeceğiz? Add a domain controller to an existing domain. Var olan domain'e bir tane daha yeni domain controller eklemek diyor. Ya da forest'ınıza eklemek diyor. Biz var olan domain'e zaten ekleme yapacağımız için bu kısmı seçiyoruz. Serhat nokta local domaini diyor. Hangi kullanıcıyı kullanacaksın diyor. Zaten domain kullanıcısını kullanacağız. Buradan change deyip daha yetkili bir kullanıcı belirtebilirsiniz. Next diyorum. DSRM password'unu veriyoruz. Hızlıca geçiyorum buraları. Hangisiyle replike olacağız? Zaten Ankara DC'si var. Burada birkaç tane daha DC olsaydı istediğiniz DC'yi seçebilirdiniz. Herhangi bir domain controller'la replike olsun diyorum. Database folder'ını, log folder'ını ve sysvol folder'ının bulunacağı yerleri gösteriyor.
Install'e tıklıyorum. Şu anda ortama <clears throat> yeni DC'mizi kurduk. Buradan bir sign out olman gerekiyor diyor. Makine geldi. Oturumumuzu açalım. Domainimiz, yani domain controller'ımız kuruldu. Şimdi şuradan bir bakalım. Konsol gelmiş. Serhat.local domainini görüyoruz. Şuradan domain controller'e baktığımızda DC East'te görebiliyoruz. DNS'imize bakalım. DNS'i açtığımızda da serhat.local'de DC East geldiğini görüyoruz. Burada name server'ların iki tane hem Ank hem East olduğunu da görüyoruz. Şuradan TCP'ye baktığımız zaman DC East kaydının tekrar geldiğini görüyoruz buraya. Şimdi bir de CMD açıp CMD'den önce DC Ank'a bir bağlanalım. Tekrardan bir şu Active Directory Site and Services konsolunu açalım. Şuradan İstanbul'da Servers kısmında DC East'in geldiğini görüyoruz. Şurası da bir replike henüz görünmüyor. Toparlayacaktır. Şuradan bir prompt açalım. 15 dakika içinde toplayacaktır o. Repadmin sync all apet P'si büyük. Tamamdır. Diğer DC'mizde de bunu çalıştıralım. Repadmin sync all apet. Bunları da çalıştırdık. Birazdan dediğim gibi şu kısma geldiğini göreceğiz.
Birbirleriyle replika olduklarını. Şöyle sağ tık, All Task, Check Topology, Replication Topology diyelim. Biraz zaman geçtikten sonra Ankara makinesinin İstanbul'la replike olduğunu görebiliriz. Yine aynı isimde, yine aynı IP'de kurduk. Ortamımızda bu sefer işletim sistemini güncelledik. DC'miz Windows Server 2019 oldu. Bu ders bu kadar. Faydalı olması dileğiyle.